Evet, Kiev'de bugün ilk günümüz ama hava oldukça soğuk ve yağmurlu. Bu nedenle artık otele dönmemiz lazım. O yüzden bugün Kiev'i çok fazla keşfedemeyeceğiz. Artık otelden gelişmeleri takip edeceğiz ama yarın umuyorum hava güzel olur ve Kiev sokaklarını, özellikle Buça'ya çok gitmek istiyoruz. Buça, İrpin, savaşların yoğun şekilde yaşandığı Buça ve İrpin'i de yarın umuyorum görebiliriz ama bugün hava oldukça soğuk Kiev'de. O yüzden artık çekim için de çok müsait bir hava değil. O yüzden şu anda otele döneceğiz. Durum da oldukça sakin Kiev'de. O nedenle şimdi otele döneceğiz. Kaldığımız otelse işte tam da şurada gördüğünüz bina. Orada kalıyoruz. Özgürlük Meydanı'nı gören binalardan biri aslında şu anda gördüğünüz bu bütün binalarda, şöyle göstereyim. Bütün binalarda yabancı gazeteciler kalıyor. Savaş dönemi olduğu için ülkede turist bulunmuyor ve Özgürlük Meydanı'nı gören bütün binalarda bizim gibi yerli yabancı birçok gazeteci kalıyor.